Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte hem 42 star hediyesi hem de 7 mega kutu alacağız. Çok mutluyum ya. Aga, çok güzel açılım gelecek. Bir de benim 4 tane ayrı hesap var. Uf. Bu video o yüzden çok like atın. Bir de kardeşimin hesabından şu an star hediyesi açıyorum. Bugün artıyı çıkardı. Tek dokunuştu. Basıyorum. Oğlum bu hesap niye bu kadar güzel ya? Tek de gizemli oldu. İyi kostüm kostüm. Oğlum bu hesap çok şanslı. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Destansı. İki. Yine kostüm. Köpek balığı tank. Okey. Bu son herhalde. Aynen. İki tane kostüm çıkardı be güzelinden. Bir de artıyı da aldı bugün. 8 kazanma serisi de yaptım. Oo, şanslı. Neyse. Şimdi yani güzel oldu bu arada. Çünkü arada bayağı fark vardı. Mega kutu fark attı kral. Ama şimdi en azından ikisini de alacağız. Süper.